Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuzda yine sizlerleyiz. Umarım her şey yolundadır, hepiniz iyisinizdir.
Merhabalar.
Bugün Ali Baba ile birlikteyiz, ee, ikimiziz şu an. Ee, biliyorsun Ali Baba, dün Sagopa'nın doğum günüydü ve doğum günü sürprizi olarak bir albüm yayınladı. Neler düşünüyorsun?
İşte genelde insanlar doğum günü olduğunda hediye alırlar. Sagopa hediye vermeyi tercih etti.
<laughs>
<laughs> Çok güzel bir hediye hepimizi heyecanlandırdı. Videolarıyla birlikte yayınladı.
Aynen.
Beş parçanın beşinin de videosu YouTube'da mevcut. Bence tam Sagopa işi olmuş ya.
Değil mi abi?
Sen, sen ne düşünüyorsun bilmiyorum ama
Abi e, Emre Yücelen e, abimiz diyeyim, hocamız e, çok tatlı bir tweet atmış abi. Güzel bir yorum. Ne kadar sıcak soundlar diye abi.
kesinlikle aslında e, Sagopa'nın ilk parçalarıyla çok benzer. Bazı yönlerden e, aynı özellikleri taşıyan parçalar. Tek fark müzik kalitesi ve e, soundların geliş şekli.
Değil mi abi?
E, yani ritim, ritim evet mükemmel, mükemmel, mükemmel olmuş.
Kulağa geliş anlamında. Aynen öyle.
Her enstrümanı ayrı ayrı duyabiliyoruz şarkıdaki.
Değil mi abi?
Her enstrüman ayrı ayrı duyuluyor. Sound mükemmel. Sözler her zamanki gibi zaten Sagopa'nın sözleri. Sonu başı her şey ilk Sagopa parçalarını andırıyor. Hiç hiç e, üzmemiş.
Değil mi abi?
Hayranlarını hiç üzmemiş.
<laughs>
Sagopa'dan ne görmek istiyorlarsa onu vermiş hayranlarına. Bence mükemmel bir beşli olmuş.
Kesinlikle abi. Süper abi, kesinlikle öyle. Peki klipler hakkında ne düşünüyorsun abi?
Bence klipler de güzel. Biraz Sagopa'nın tarzını yansıtan klipler olmuş yine. Kliplerden ve şarkıdan, ha, Sagopa'nın sözlerini çıkaralım. Kliplerden Sagopa'nın görüntüsünü çıkaralım. Yine de bunun bir Sagopa işi olduğunu anlayabiliriz, hissedebiliriz.
<laughs> Kesinlikle abi.
Yani sadece sadece müzikten, sadece sound'dan veya sadece video klipten, renkten, tondan her şey Sagopa. Yani müzik, müzikle ilgili oradaki her şey Sagopa'dan çıktığı belliydi.
Değil mi abi?
Parçaların hepsi Sagopa işi.
Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle. Beni inanılmaz heyecanlandıran bir albüm. Peki e, bir şarkı olarak
Bence bu, bu arada bu albüm daha ileride çok dinlenir yani. Uzun sürede dinlenecektir. Böyle birden patlamaz tabii ki, pop yapmıyor bu insanlar ama bu parçalar zaman içerisinde önceki Sagopa parçalarının değer kazandığı gibi zaman içerisinde önemli bir şekilde değer kazanacaktır ve yavaş yavaş böyle dillere pelesenk olacaklardır.
kesinlikle abi. Kesinlikle katılıyorum abi. Ee, peki favori bir şarkın var mı?
Ya ben açıkçası şarkıları arka arkaya çalsam birinin nerede bittiğini, diğerinin nerede başladığını bile çok anlayamayabilirsin.
<laughs>
Çok güzel parçalardı. Ben çok ayrım yapmadım ya. Yani çok gözetmedim, fark gözetmedim.
Değil mi? İnan ben de aynı fikirdeyim abi. Şaka yapmıyorum.
Şarkıları dinliyorum lan. Hangisi en iyi? Yani hepsinin bir de çağrıştırdığı anlamlar farklı geliyor abi bir yandan.
Aynen, aynen.
Yani ya şu en iyi diyecek bir durum yok abi.
Bazı parçalarında eski albümlere göndermeler, eski şarkılara göndermeler var.
Kesinlikle, kesinlikle abi. Zaten kendi hayat izlerini taşıyan sözler içeriyor yani.
Evet, evet, evet. Böyle oldu mu başarı geliyor işte. Böyle oldu mu albüm başarılı bulunuyor, evet.
Kesinlikle abi. Özgünlük. Kesinlikle. Bir de Gökhan Özyavuz'la bir işbirliği söz konusu. Beatler ona ait. E, ben tanımıyordum abi Gökhan Özyavuz'u. İnanamıyorum ya. Yani ismini duymuştum, beatlerini biliyordum çat pat ama hani Sagopa'yla bu kadar harika bir albüm taşıyacaklarını haberini hiç almamıştım.
İşte bu da yine Sagopa'ya teşekkür etmemiz gereken bir konu.
Değil mi?
Bize böyle bir müzisyen kazandırıyor.
Kesinlikle.
Yani bunu tanımamızı sağladı. Kendi kazandırmadı belki ama bunu tanımamızı kendisi sağladı. Bundan sonraki projelerini heyecanla bekleyeceğiz.
Değil mi? Değil mi? O zaman burada bitirelim mi?
Tamam ya, bence tamamdı.
Bence tamam.
Sagopa'nın da dün doğum günüydü. Yine bize hediyesini verdi. Biz de ona sadece kuru kuru doğum gününü kutlayabiliyoruz ama umarız daha uzun seneler bizimle olur.
Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle. Kesinlikle. Nice yaşlar dileriz ona. Arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmuyoruz. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.